Herkese yeni bir vlogdan merhabalar. Bu vlogumu İstanbul Havaalanı'nda açıyorum. Dış hatlardayız biz arkadaşlar. Şimdi bizim kapımız A8 yanlış hatırlamıyorsam. Yani A kapısından ilerliyoruz şu an. Şöyle size göstereyim. Bayağı bir markaların bulunduğu yerlerden geçtik. Fakat Bulem Hanım durmadığı için çekemedim maalesef. İngiltere yolcusuyuz. Bakalım bizi ne maceralar bekliyor. Arkadaşlar tüm havaalanında genel anlamda bu şekilde oturaklar var. Şimdi şöyle de gidebiliyorsunuz. Bu şekilde de gidebiliyorsunuz. Tabii bu şekilde gitmek iki katı artırıyor. Ben şimdi binmeyeceğim. Oraya gitmiyoruz çünkü. Her yerde oldukça fazla golf arabaları da var. İşte yaşlılar için vesaire kullanılıyor. Şimdi biz burada oturacağız. Şurada şunu da göstereyim sizlere. Sıcak su bölümü de var burada. Bakın mesela biz bunu bilmiyorduk. Siz öğrenmiş olun. Sıcak su alabiliyorsunuz bu şekilde sebillerden. Ya da şöyle su doldurabiliyorsunuz. Şimdi oturalım ve uçağımızı bekleyelim. Gidiş kısmını geçtik arkadaşlar biz. Şimdi uçağımızı bekliyoruz. Şu karşıda gördüğünüz uçağa bineceğiz. Şu uçağa hazırlık yapıyorlar şimdi. Bir yandan da dediğim gibi hayat kurtaran, şöyle odaklayayım. Şöyle hayat kurtaran dürümümüzü yiyoruz. Yani size de tavsiye ederim, eğer uzun yola gidiyorsanız eğer bu şekilde içerisinde ne soğan ne sarımsak, yani koku nedeniyle yiyilmesini engelleyen hiçbir şey yok. Hem de protein. Yani bir ekmekten simitten daha fazla güç kuvvet veriyor. Emzirdiğim için süte de ihtiyacı var Bulem'in. Bunu yiyerek uçağımızı bekliyoruz. İstanbul Havalimanı'nı anlatmakla bitiremem. Çünkü gerçekten yani buraya gelmeden önce ben de izliyordum YouTube'dan acaba nasıl bir yer, ne kadar büyük falan diye, ama yok yani görmeden anlayamayız diye düşünüyorum. Şimdi bunu yiyelim. Sonradan uçakta eğer çekebilirsem çekerim. Yani Bulem'in uyku düzeni alt üst oldu. O yüzden çok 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 ağlıyor. Dediğim gibi çekebilirsem çekerim. Evet arkadaşlar, sesim geliyor mu bilmiyorum ama şu an hareket halindeyiz.
Sabah olduğu için bu şekilde kahvaltı verdiler. Uçakta bebekler için verdikleri kemer bu şekilde. Arkadaşlar şunları eşime vereyim. Şöyle ayrı bir kemer veriyorlar. Şu şekilde siz kendi kemerinize geçiriyorsunuz. Sonra bebeğinizi kucağınıza alarak böyle bağlıyorsunuz. Ama çok kilolu bebekleri biraz sıkabilir. Bilginiz olsun. Yanında bir de bu şekilde can yeleği veriyorlar. Tabii bunu şu kullanmıyoruz. Bir de farklı olarak bu uçakta Türk Hava Yolları'nın markasına ait bir de kulaklık verdiler. Demek ki uzun yolculuklarda kulaklık veriyorlar. Bu şekilde şimdi az kaldı. Şöyle şuradan perdeyi kapatayım. Az kaldı. Yaklaşık olarak bir saatimiz var. Evet arkadaşlar. Geldik. Az önce şatolar vardı da Buğlem'den dolayı çekemedim maalesef. Şimdi uçak iniş yapıyor. Evet, iniş yapıyor. Evet, biz uçaktan indik. Şimdi valizlerimizle birlikte Buğlem Hanım burada uyuyor. Tatlı Glasgow otobüslerine inmiş bulunmaktayız. Şu anda çekebileceğim pek fazla manzara yok. Ama ilerleyen zamanlarda manzarayla karşılaşırsam çekerim. Arka tarafta bu şekilde valizlerinizi koyabiliyorsunuz. Zaten adam size yardım ediyor, şoför. İsterseniz de buradan yukarı çıkarak ikinci katta seyahat edebiliyorsunuz. Fakat yukarısı buraya göre biraz daha dar. Burası normal Türkiye'deki otobüslere benziyor. Hani normal işte metro, Ali Osman Ulusoy vesaire var ya, onlara benziyor.
Bu şekilde. Evet arkadaşlar, indik biz şimdi otobüsten. Şöyle size göstereyim. Şu şekilde otobüslerden indik. Şimdi gideceğimiz yere nasıl gidiliyor diye, yani otelimize araştırma yapıyoruz açıkçası. Çünkü buradaki insanlar otellerin isimlerini dahi bilmiyorlar. Şöyle peronlar var. Şöyle size yakınlaştırarak göstereyim. Şu şekilde peronlar var. Peronlarda bekleyerek istediğiniz otobüslere binebiliyorsunuz. Hafif yağmurlu hava. Şöyle bir kafamızı çıkaracak olursak böyle bir ortam. Taksideyiz şimdi. Glasgow. Biz otelimize geldik arkadaşlar. Bakın şu şekilde yöresel kıyafetlerini giymiş insanlar da var burada. Şöyle yakınlaştırarak göstereyim. Arkadaşlar, az önce gösterdiğim yöresel kıyafet giymiş olan adam aslında damat. Yanındaki de gelin. Buğlem müsaade etse burada çok şey çekeceğim ama Buğlem çok ağlıyor maalesef. Evet, şimdi biz otelimize geldik. Sizlere oteli vesaire ayrıntı olarak çekeceğim zaten eğer isterseniz. Şimdi yemek yiyeceğiz. Yemek için bakın marketten bu şekilde salata alabilirsiniz. Şöyle göstereyim. Gayet de şöyle bir karışık bol bir salata. Öğün olarak bunu değerlendirebilirsiniz. Şimdi Türkiye'den getirdiğimiz küçük mini termosumuza olmazsa olmaz çayımızı demleyeceğiz. Bizlere şimdilik afiyet olsun.